Meme ameliyatı yaptığımız hastaların ameliyathaneden çıktıktan sonra yatağında nelere dikkat etmesini istiyoruz? Ne gibi komplikasyonlar olabilir? Hastaları hangi konuda uyarıyoruz? Biz ameliyattan çıktıktan sonra ilk baktığımız göz ucuyla direndir. Direne anormal bir kanama olup olmadığını değerlendiriyoruz ve hastamıza da hemşirelerimize de mutlaka direnini takip etmesini istiyoruz. Çünkü erken dönemde en çok yaşayabileceğimiz komplikasyon direne olan kanamalardır. Bu genelde hastanın bir kanama diyetezi varsa, kan sulandırıcı ilaçlar kullanıyorsa kanama riski biraz daha normalden fazladır. Ya da siz teknik olarak iyi bir kanama kontrolü yapmadıysanız ve buna bağlı olarak erken dönemde kanama komplikasyonuyla karşılaşabilirsiniz. Bu durumda eğer kontrol edilebilir hafif kanamalarsa bunu takip edebiliyoruz. Ya da çok ciddi şekilde direne kanama mevcutsa hastayı tekrar ameliyata almamız söz konusu olabiliyor. Aynı şekilde koltuk altında lenfleri diseke ettiğiniz zaman koltuk altından da ciddi kanamalar olabilmekte. Onun dışında geç dönemde fleplerin altında seroma dediğimiz sıvı toplanması söz konusu olabiliyor. Ben kendi pratiğimde postop dönemde mutlaka elastik bandaja alıyorum hastaları ve bu kompresyonla hem kanama kontrolü açısından hem de seromayı daha iyi kontrol edebildiğimi düşünüyorum. Hatta diren çekildikten sonra da bir süre daha elastik bandajı uygulamaya devam ediyorum. Onun dışında flap nekrozları ortaya çıkabilir. Flap nekrozları da eğer çok ince flap çalışılmışsa ya da yara gergin kapatılmışsa flap nekrozu olabiliyor. Ameliyatın yine tekniğine bağlı olarak sinir yaralanmaları, kolda uyuşmalar, kol hareketlerinde engelleyici durumlar olabilir. Erken dönemde ya da uzun vadede omuz kol hareket kısıtlılığı söz konusu olabilir. Bunun için de biz mastektomi yaptığımız hastalara bazı kol hareketleri öneriyoruz. Bunu da genellikle erken dönemde önerenler var ama ben kendi pratiğimde 7. günden sonra, hatta diren çekildikten sonra kol egzersizlerine başlanmasını tavsiye ediyorum. Yine mastektomi yaptığımız hastalarda aksiler diseksiyon da yapmışsak daha sık karşılaştığımız geç dönem komplikasyonu kolda lenfödem. Lenfödem konusu da üzerinde çok durulması gereken bir konu. Bir sonraki videoda lenfödem konusuna değineceğim.